Normalde şey vardı aslında. G T A yarışıydı bu. Hatırladım.
Aynen burası normalde G T A yarışı da Enes'lerle burada G T A oynanmaz. <laughs>
<laughs>
Sokarım sizin kafanıza be.
Kanka pardon sen yap.
Oh, oh.
Kaşar mısınız oğlum siz? Daha yeni başladık.
Hadi Muhammed, hadi Muhammed. Enes Hayır.
Ağzınıza sıçayım ben sizin ya. Yemin ediyorum erkek kaşarı bunlar ya.
Kanka ben öndeyim, birinciyim.
Abi <laughs> bir de videoyu ben çekiyorum ya.
<laughs>
Oha çok zormuş lan, göründüğü kadar kolay değil.
Birinciyim.
Şuradan dikkatli olmak lazım yani.
No, duvardan git duvardan. Hop. Duvarlardan vardı.
Vallahi zor lan. Bir dakika, ciddi ciddi göründüğü kadar kolay değil ha.
Abi
Aynen aynen.
Kanka header'la çok güzel yapılıyor yalnız ha.
Header'la mükemmel yapılıyor abi.
şey yaptım ya.
Ben birine Allah kaydırdım.
Cidden göründüğü kadar kolay değil yani.
Ben
Spin
Kötü olduğu için iyi yapıyor.
spin atıyorum ben.
attım, spin attım.
Dönüşlerde spin atıyor, spin atıyor aynen.
Aynen aynen ben de spin atıyorum.
Tam beni geçeceklerini spin attı adam.
Sokarım Allah, yine ben döndüm ya.
<laughs> Baturay sen ne yaptın?
<laughs> Çok pis koydum da pek bir etki etmedi, ben de döndüm.
Ya abi Baturay benim oyunda şey var.
Aha Muhammed.
Hop Enes'i durdurmaya çalıştım, durduramadım. Ya ben şey oynayacağım, troll oynayacağım, bana ne ya.
Abi çok pis spin atıyor dönüşlerde ya.
Baturay beni durdurmasaydı yapmazdım.
Hadi Muhammed.
Üçüncüyüm ben.
Ya sen misin buraya?
Hayır.
Hı, yapamam.
<laughs>
Kanka ben beyaz
Efe olacak.
Baba.
Ya göt kafalı mısın sen
tehlikeyim.
Geç Mervan, geç geç geç.
ya?
Hayır, arkasına çarptım.
Baturay.
Ağzına sıçarım. Oo sıyırdı. <laughs> Çok pis geliyordu ha.
Ayıp ya.
Ya ayıp ya.
Ya.
<laughs>
Korkuyorum lan. Ağzına sıçayım. Hayır. Hadi.
Kanka vur ona.
Oha, Baturay geçti beni.
Enes ikinciyim.
Aaaa önüme atladı.
Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Ters attım. Ters döndü. <laughs> Araba ters döndü.
Ben ters döndüm. Aha ben de kaza yaptım.
Aldım böyle.
Of, çok pis kaza yaptım.
Abi araba ters döndü ya.
Ben de ters döndüm.
Şansıma sokayım ya. Şansıma sokayım ya. Enes bana tur attı. Enes bana tur bindirdi.
Göt kafalı ya.
Heh, iyi turu geri aldım.
<laughs>
<laughs> Mervan geç. Ben aldım.
Abi çok kasıntı bir yarış bu. Hoşuma gitti.
Bir kere çarptı lan bana.
Ya sikerim. Göt ya.
Hadi Muhammed.
<laughs> Yine tur attı ya.
Gene proyum ya.
Abi, pardon.
Dokunma bana ya.
<laughs>
Abi.
Ya Enes geç, geçti, Enes bitirdi ya.
Neyse en azından üçüncüyüm.
Ya B K prosunu gördünüz mü ya?
Evet gördüm. Şu anda ekranın yansımasında kendimi görüyorum.
Sokarım. Ya bak ya. <laughs> Abi sona geldim yine durduruyor.
<laughs> Evet.
Yok böyle bir troll ya. Abi ben nereye gidiyorum ya?
Değil.
Evet abi bu bu
Bak şansıma bak ya.
Muhammed bu.
E bunun motorlusunu yapmışlar galiba. Aynen öyle, bunun motorlusunu yapmışlar. Enes biz bunu oynadık ilk bölümlerde.
Bakalım nasıl. Hoş bir şey mi acaba?
Çok güzel bir şey.
Aha, çok güzel bir şey.
Aha.
Bu ne lan?
Fuck sake. Unuttum nasıl, nasıl yapacağımızı unuttum.
Ananı satayım.
Dur dur dur.
Alamadım.
Gücüm yok.
Alamadım, yok artık, alamadım ya.
Baturay orada gitmeseydim Baturay yapardı.
Aynen sola gidiyormuşuz. Niye söylemediniz?
Abi orada tabelalar var da çok zor ya.
<laughs> Orası sağ Enes abi.
Bayağı zor abi, bayağı zor, yapamadım ya.
Ya. Yaptım.
Şansıma sokayım ya.
Gene birinciyim ya.
Abi ben yine yapamıyorum.
Ben de gene ikinciyim. <laughs>
Gene proyum, lanet olsun ya.
Yaptım. Aldım checkpoint'e de bir işe yarayacak mı bilmiyorum.
Yalnız mo motor da güzel ha.
<laughs> Hah aldım. Dön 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 dön. Helal olsun Bati sana. Vallahi helal
Ya
Aynen aynen Batı
olsun.
Baturay.
candır. Aa öldüm.
Aklıma daha güçlü oğlum.
Batı daha hızlı.
Baturay.
Ama
Ananı satayım, aşağı düştüm ya. Abi kafama saç saçayım ya.
saçayım mı lan?
Saç.
Konuşma özürlüyüm var mı? Unuttunuz mu?
<laughs>
<laughs>
Sekti. Baturay sekti.
Beyler ya size iyi tur bindirdim ha.
Abi çok kötüydü ya. Bak bak girdiğim yerlere bak ya.
Yalnız bunu çatıya taşımışlar. Aynı ama çatıda yok.
Ya ben tam bir lobum ya.
Daha güzelmiş.
Allah duvara kafa.
Abi ben dördüncüyüm ya.
Ay üçüncüsü.
Nereden gidiyoruz lan?
Bak bak aşağı düştüm yine. Binadan <laughs> düştüm binadan.
<laughs> Baturay, Baturay
O sırayı gördüm.
Abi diyor ki ne kadar mükemmelim ha, ikinci tura girdim ben.
zaten zor.
İki.
Aldım. Ana buraya geri geldi adamlar.
Enes beni geçti. Ben de onu geçtim.
Selam Mervan.
<laughs>
Siz buraya yeni geldiniz, ben ben yeni gidiyorum.
Ha Mervan haritanın dışına uçtu. Kolay lan, ben bir kere yapamadım.
Ben tek seferde yaptım da.
Ha bunlar kolay ya, basit.
Üçüncü tura giriyorum.
Hadi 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 hadi. Alsana işte kaşarın çocuğu.
Ölsene.
Tövbe tövbe.
Ölmem.
Üçüncü turda mısın Enes?
Ne Allah yapamadım. <laughs> Evet.
Üçüncü turda mısın?
Yapamam yapamam.
Sokarım böyle işe ya. Bak ya. Motordan fırladım abi ya.
Mervan
Taktiğini öğrendim şimdi.
Yolda gitsen
bitirme sakın.
Ananı satayım ya.
Tamam.
Abi ben konuşmayacağım. Taktiğini öğrendim <laughs> dedim, yine aşağı düştüm ya.
Cidden hayır.
Seya Enes. Aşağı düştüm hayır.
<laughs> Dur ben de şey hızımı alamadım.
<laughs> Aşağı düştüm. Enes bay bay.
Ama abi cidden mi?
Siz şimdi bitiriyor musunuz?
Ya yalan söylüyorsun ya.
Abi adamlar bitirdi, yok artık ya.
Ben böyle bir şey görmedim.
Abi ben üçüncü tura yeni girdim, adamlar yarışı bitirdi ya.
Yuh Mervan ya.
Kanka ama ben de aşağı düşmüştüm şimdi yani. Doğru doğru.
Aa Berk burada. Yemin ediyorum Berk burada.
Biliyorum oğlum ben biliyorum.
Ağzına sıçayım senin.
<laughs>
Finishteyim şu an ve bitti. <laughs>
Sokarım ben böyle yarışın ağzına, hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. D N F oldum ya.
Baturay'a ya. Bir de video çekiyor o yüzden acıdım ya.
Yazık lan.
D N F oldum ya. Şuna bak abi, daha yarısındayım amına koyayım.
Buraya böyle tişört çıkaralım, ismi üzerine D N F King yazsın böyle. <laughs>
Of ya. D N F aldım.
Manyak ya.
Kanka sniper'ımız var.
Muhammed nasıl kazandı?
Ben biliyorum, ben beni biliyorsun, sniper, sniper prosuyum.
E biz mi şeyiz? Oo uçağa bak.
O mor uçak alırım bir daha.
Benim... Oğlum bunlar ne biçim uçak lan?
Ananı satayım, aşağı düşüyordum ya.
Aa.
Ana Muhammed üstümüzdeler.
Evet.
Beyler kalkarken vurmak yok.
Aynen kalkarken vurmak yok beyler.
Aynen aynen. O zaman bir havalanır o.
Bence de evet. Şu anda ananı satayım düşüyordum oğlum, lag var bende. Tamam.
Muhammed dikkat et, çarpışmayalım.
Şu anda havadasınız değil mi?
Sen soldan ben sağdan.
Oo abi bu çok zor vurulur biliyor musun Enes bu uçak?
Ama yalnız bayağı yukarıdalar, o alçakta değiller, haberin olsun.
Enes bu uçak çok zor vurulur. Ha?
Nereye geliyorlar?
Ben dönüyorum.
Neredeler?
Kanka bak radara bak, radardaki yukarı aşağı işaretlerine dikkat et.
Vestra mı? Vestra mı neydi öyle bir şey.
Göreceksin.
Geliyor Enes. Enes geliyor.
Nerede? Oha çok yukarıda.
Enes geliyor Enes. Ananı satayım.
Ben eyvah.
<laughs> Çok güzeldi be.
Kanka uçağı kullanmak zormuş ya.
Ben de göremiyorum orayı şu anda.
Ana Enes öldün mü?
Siktir et. Enes öldü.
Oba.
M- Muhammed daire çizdi etrafımda.
Tamam Muhammed
Yo bende orası yüklenmedi o yüzden.
Nasıl yüklenmiyor lan?
Muhammed beni korkutmaya çalışıyor.
Evet şu an korkutuyorum seni.
<laughs>
Oğlum nereye gittin lan?
Muhammed garip garip spinler atıyor.
Yo.
Ya Allah bismillah.
Nerede ya, yüklenmiyor?
Ay, abi görmüyor musun?
Muhammed çok yukarıdasın be.
Altında mı? Abi ben de.
<laughs> Bayağı yukarıdasın.
Dur deniyorum şimdi.
Etrafında dolaşıyor.
Oğlum ben de
Konsantrasyon.
Hadi Muhammed, I believe you.
Tamam şu an.
Tahminimce şu an tam karşımda.
Hadi Muhammed bak orada.
Heh.
Hadi Muhammed. Sen de her türlü sen de.
Oba!
Sokayım kafana sokayım ya.
So easy.
Paraşüt yok mu ya?
Sen nasıl vuramadın?
Düşüşe bak amına koyayım ya.
<laughs> Düştü Muhammed.
O hangi uçak lan?
<laughs>
<laughs> Al işte.
Muhammed atladı kanka.
Kendi kendine düştü, tamam.
Atlamadım.
Abi atlamadı, havada başlattı.
Kendi havada başlattı, kendi kendine düştü.
Abi.
Ya bırak.
Çok komikti.
Vallahi kendi kendine düştü.
İnanmıyoruz. İnanmıyoruz.
Abi çok komik.
Yok böyle bir şey ya.
Bakayım.
O hangi uçak lan?
Havada başlattı, ardından yan düştü düştü.
Tamam.
Ah, yok böyle bir şey.
Bö- bölgelerini gözüme kilitledim. Mervan tek hamlede bendesin.
Mervan sniper al.
Kanka emin değilim sniper'dan.
Şurada bir yerlerde olacaktı. Nerede lan?
Altta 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 altta.
Yüklenmedi. Heh tamam burada.
Hadi be.
Bende o bende.
Çok çok şanslısınız ya.
Ananı satayım. <laughs> Yok artık.
Batu ölecek burası.
Abi ya.
Sen ne yaptın?
Mallık yaptım.
Baturay.
Şimdi ben öldüreceğim.
Uçak burası Batur aynen.
Öldür.
Helal.
Ama silah alıyordum ya.
Mervan beş bir topluyor.
Son anda kameraya girdin he.
Vallahi. O kanka şey taramayla.
Havadayım lan.
Az siktir, havada başlattı.
Hadi bakalım düşün de görelim sizi.
Sike
Ama şeyin içine düşeceğiz.
İnşallah işte düşer var ya, ne güzel olur ha.
sikerim öyle bir şey olursa.
Muhammed tekti de düştü çünkü.
Öyle bir şey olursa sikerim.
Ben yan düştüm abi.
Öyle bir şey olursa sikerim.
Yan düştüm sürüklenerek.
Abi Enes aşağı düştü.
Allah düştüm ama.
<laughs> Abi Enes aşağı düştü ya. <laughs> Abi yok böyle bir şey ya.
Ne güzel oldu be. Dualarım kabul oldu. Keşke başka bir şey dileseydim.
Sağ.
Abi mallık ya.
Ya ben dedim abi.
Ya değil mi?
Kanka sana bir şey demiyorum ha.
Abi bence Enes bilerek düştü. Ben inanmıyorum Enes'e.
Map Map buglu ya.
Kanka adam düştü kaydım bırak.
Map buglu abi.
Abi yalan söyleme. Bence yanlışlıkla düşmedin yani. Kendin bilerek düştün.
Map buglu çıktı ya.
He.
Kaydım amına koyayım düşüp.
Abi çok korkunç geliyorlar bir de bak ya.
Sniper sniper.
Sikerim. Oh.
Ah, ya vuramadım.
Sniper.
Nerede?
Kanka sniper da çok zor. İki kişiler ya. Bir tanesini vursam rahatlayacağım yemin ediyorum da. Muhammed ne yapıyor lan?
E, yüklenmiyor ya.
<laughs> Evet o bayağı kötü bir şey gerçekten.
Sinir bozucu ya.
Vuracaksın kanka, inanıyorum şu an vuracaksın. Vur.
Vuramadım. Sikerim.
Öldü kanka.
Kendi patladı, tamam çok güzel oldu.
Kanka kanatım çarptı.
Muhammed de beni göremiyor zaten, boş ver.
<laughs>
Sen öyle san.
Az siktir, az siktir. Oy! Mükemmel takla.
Ne oluyor?
Mükemmel takla.
Muhammed sen nasıl öldün?
Dojladı dojladı. Aa, kanadın tam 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 kanat çarpacak.
Var ya cidden milimetrik geldin yani. Ben sizi göremedim.
Ama güzel tek atan sniper.
Ben sizi göremedim, hadi bakalım.
Enes'i gördüm ben. Ve Enes geliyor. Enes geliyor.
Oo, Enes oldu.
Aldın mı?
Helal olsun.
Ben çok iyiyim ya.
Nasıl aldı lan?
Ben çok iyiyim ya.
Helal olsun.
Kanka adam öldürdü beni.
Ananı sikerim böyle oyunun. Tövbe tövbe.
Ya çok easy'ydi Mervan değil mi?
Çok basit lan.
Abi bu uçak dandik.
Abi yalnız sniper almam.
Yemin ediyorum bu uçak dandik.
Ne oldu Mervan?
Ya ben ölmek istemiyorum yine ya.
Az siktir. Aşağı. Kanka W'ye bas. A, D'ye bas.
W A S D spam yapın.
Ay, A'ya basın A'ya.
W A S D spam yapın ya belki.
A'ya basın A'ya.
Enes sen öleceksin. <laughs> D'ye, D'ye bas.
Ha tamam ölmedim.
Tamam.
Ya.
<laughs> Bok çuvalı gibi yere düşüyoruz ya.
Bu ne aptalca bir şey harbiden ya.
Alan alıyor. Hazır mısınız?
Aynen alan alıyor. Muhammed bu sefer kazanmamız lazım.
Oğlum çok zor ya.
Kazanmazsak. Ya ya bir lastik
Enes azıcık geride dur kanka. Adamların uçakları zaten patlıyor bak, güven bana. Uçaklar acayip dandik ya. Ben kafa atmadım bu sefer, adım gibi eminim. Göbeğim çarptı yine patladı.
Ay sakin ol, çarpışmayalım.
<laughs> Hazır mısın Enes? Çok yükseksin Muhammed. <laughs> Bayağı yükseksin yani.
Muhammed ne yapıyorsun lan?
<laughs> Şimdi de çok alçaksın.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Allah kahretsin.
Oy!
İkisini birden aldım.
Abi ağzımıza sıçtı yani.
<laughs> Şey gördüm.
Ağzımıza sıçtı yani.
Abi iki kanatımla ikisini de vurdum.
Şu an utandım, kendimden utandım.
<laughs> Abi çok efsaneydi.
Böyle bir şey olmadı.
<laughs>
Kanka adama niye hiç vurmadın?
İki tur açmışız, berabere bitti.
Erman kulakları çekip.
Ya o kulaklık nereden geldi lan? <laughs> Baturay'ın kulaklığı çaldım. <laughs>
Berabere bitmiş beyler.